Almanya'da yeni yılda emeklilerin bir bölümü mutlu olurken bir bölümünü ise kötü bir haber bekliyor. Almanya'da emekli maaşlarına yeni yılda önemli bir zam gelmesi öngörülüyor. Yeni zamla birlikte maaşlar çoğalacak ancak bir noktadan sonra bazı emekliler vergi ödemek zorunda kalacak. Bu da bazı emeklilerde zama rağmen maaşlarında düşüşün yaşanması anlamına geliyor.
Almanya'da emeklilik, sigortalar, sosyal güvenlik primleri, vergiler konusunda değişiklikler geliyor. Ancak birçok emeklinin zam sonrası vergi mükellefi olabileceği belirtilirken bu durumda yapılacak zammın eriyeceği belirtildi. Almanya'da emekli maaşları iki bin yirmi dörtte önemli ölçüde artıyor. Buna neden olaraksa iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinde maaşların yaklaşık yüzde altı virgül altı oranında artması görülüyor. Uzmanlar iki bin yirmi dört yılı için en az yüzde beş virgül beş ile yüzde altı oranında bir emekli maaşı zammı öngörüyor.